Adım İrem Özcan. Gökhan Özcan'ın kız kardeşiyim. Ee, o gün davada da bizzat yanındaydım ben. Birlikte girdik mahkemeye. Mahkemeye gittiğimizde e, o şahısla o adam adliye koridorunda oturuyorlardı sol tarafta birlikte yan yana. Sonra o şahısla, vuran şahısla kız ikisi bir kol kola gittiler koridordan. Aradan beş on dakika sonra tekrar geldiler. Oturdular. Mahkemeye girdik. Mahkemenin konusu tehdit, şantajdı. Hakim sordu kıza şikayetçi misin diye. O da şikayetçiyim dedi. Başka hiç konuşturmadı zaten kimseyi. Deliller incelenmiş. Her şey incelenmiş zaten. Baktı Gökhan'ın üstüne atılan suçlamaların hepsi doğruluğu olmadığı için e, aslında hakim suç vermedi. Ama Gökhan'a atılan iftiraları Gökhan kendini ispatlamak için kızın uygunsuz fotoğrafları kız zaten atmış. Kızın uygunsuz fotoğraflarını mahkemeye sundu. Ondan özel hayatın gizliliğine girdiği için öyle bir kanun yokmuş galiba. Hakim üç yıl altı ay hapis cezası verdi. iki milyar para cezası verdi. Sabıkası yok Gökhan Özcan'ın. At, üstüne atılan suçlamalarda, iftiralarda yalan olduğu için serbest bıraktı. Eğer dedi beş yıl içinde dedi bir suça karışırsan bu cezayı yiyeceksin. Ama şu an atılan iftiralar, on söylenen sözler yalan olduğu için serbest bırakıyorum dedi. Çıkabilirsiniz dedi. Vuran şahıs en başta oturuyordu. Ben de iki yanında oturuyordum. iki üç koltuk yanında oturuyordum. Hakim çıkabilirsiniz dedi. Adam oturuyordu. Ben önünden çıktım. Hatta çıkarken adamla göz göze geldim yani. Ama bilmiyorum böyle bir hani hiç aklımızın ucundan bile geçmiyor öyle bir şey. Abim çıktı kapıdan, ben çıktım. Sonra kız dedi ki hakim bey dedi bir şey söyleyebilir miyim dedi. Cansu. Ya dedi bu şahıs beni öldürecek ya da ben bu şahsı öldüreceğim dedi. Düpedüz tehdit ediyor zaten. Abime dedim ki böyle diyorlar dedim. Yürü dedi ya şimdi zaten mahkeme dedi hani beş yıl içinde suça karışırsan ceza yiyeceksin dedi. Yürü dedi, hakim zaten kararı verdi. Bir şey yapamaz. Yürü dalaşmayak hani polemiğe girmeyelim dedi. Gidelim dedi. Biz üçüncü kata çıktık ki bunlarla karşılaşmayalım. Da, hani olay çıkmasın diye. Biz üçüncü kata çıktık. Bunlar sonradan tabii aklım düşündükçe geliyor. İçeriden takip edilmişiz. Hani bu düzenlenmiş bir, hani normal bir cinayet değil, planlanmış önceden ama tabii sen bilemiyorsun. Sonradan olaydan sonra düşündükçe düşündükçe parçalar yerine oturuyor. Biz üçüncü kata çıktık. Ee, onlar çıksınlar da adliyeden. Biz öyle çıkalım, karşılaşmayalım diye. Biz üçüncü kata çıktık. Baktık onlar ikisi adamla kadın e, adliyeden çıktılar. Biz adliyenin içinde birazcık daha dolaştık. beş on dakika oyalandık. Adamı da tanımıyorum. Ben de tanımıyorum. Abim de tanımıyor şahısı. Arabaları yok dedi. Dedim ki otobüse falan bineceklerse bizim aracın oradalarsa bir şuradan camdan bakalım dedim. Tam aracı gören camdan adliyenin baktık. Kimse yok etrafta. Bizim aracın hatta önünde arkasında araçlar vardı. Onlar da yok. Kimse yok. Hadi çıkalım dedik. Ben abimle konuşuyorum. Abim de arkadaşıyla konuşuyor telefonda.
Abim arabaya bindi. Ben arabaya binerken abimin dubaları vardı zaten tam arabayı koyduğumuz yerde. Abimin bağırmasıyla silah sesleriyle ben adamları görmedim zaten. Abimin bağırmasıyla silah sesleriyle ben anladım adamların geldiğini. Abim abo diye bağırdı. İrem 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 dedi. Böyle üstüme kapandı abim. Kafanı koru dedi. Ondan sonra benim üstüme kapandı. İrem İrem dedi. Ambulans ara dedi. Ambulans kaç diyorum. Ambulans numarası kaç diyorum. Ambulans numarası gelmiyor aklıma. Adamlar sıkıyor sıkıyor. Orada polisler bana diyor ki dört tane miydi altı tane miydi diyor. Abi dedim ne dördü ne on dördü dedim. Silah sesi bitmedi. Yalvarıyorum adama Allah rızası için yeter diyorum. Bitmiyor silah sesi bitmiyor. Böyle ateş çıkıyor gibi oluyor arabanın içinde. Sekiyor kurşunlar. Bir tanesi elime sekti hatta bir tanesi dizime sekti. Kurşunun bir tanesi ama bana bir şey olmadı. Abim kapattı zaten beni. Adamlar abi hareketsiz alana kadar sıktı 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 sıktı. Abi hareketsiz kaldı. Kız, kız sonradan ben gör, kız da yanındaydı gördüm yani adam da yanındaydı. Oradan beyaz bir arabaca binip uzaklaşıyorlar oradan. Ben abi araba aşağı indim yalvarıyorum insanlara Allah rızası için yardım edin diyorum. Abimi vurdular diyor. Abime geliyorum. Ah, Gökhan beni duyuyor mu diyorum. Gökhan diyorum ne olur dayan diyorum. Gökhan diyorum. Ne olur ölme diyorum. Geliyor ambulanslar diyorum. Ambulans aradım ben o ara geliyorlar. Sonra abim kafam, kafası elimdeydi. Hık dedi ağzından kanlar boşandı gitti. Bu olay bunlar aracı bilmiyorlar. Biz aracı bir gün önce test. Bu ara, gittiğimiz araç adliyeye gittiğimiz araç bir gün önce satışını aldım ben daha. Araca ben daha hiç binmedim. Araç, araca e, bir akrabamız götürdü. Ben de başka araçla evimize geldim. Araca ha, Gökhan abim akşam getirdi eve. Sabah da araca bindik, adliyeye gittik. Aracı hiç kimse bilmiyor. Her zaman gittiğimiz mahkemeye araç olsa derler Gökhan'ın arabası şu, gel bırak derler. Ama aracı kimse bilmiyor. Biz evden itibaren takip edilmişiz büyük ihtimalle. İçeride takip edilmişiz ki biz adamlardan önce çıktık aslında ama adliyenin içinde oyalandık onlar çıksın diye. İçeriden takip edilmişiz. Dışarı haber edilmişiz ki bunlar da adliyenin içinde çıkmadı. Dışarıdan takip edilmişiz. Dışarıda aracımız, her şeyimiz düzenlenmiş, programlanmış ki bunlar bir kumpas, tasarlanmış bir hani normal bir cinayet değil, tasarlanmış bir cinayet düpedündüz. Olayın içinde birden fazla değil daha da fazla kişi var. Zaten adam almaya da gelen adam vurdu. Yandaki kız da yanındaydı. Zaten başka bir araca binip gitmişler. Aracı getiren var. Bizi evden takip eden var. Adliyenin içinde bizi takip eden var. Adliyenin dışında takip eden var. Bu bir tasarlanmış bildiğiniz bir düzenlenmiş bir cinayet programı yani. Bu düzenlenmiş bir şey. Normal hadi gel mahkemede suç vermedi gel vurayım değil.
Tamam. Medyada cinsel taciz yapmış, tehdit etmiş gibi yanlış yanlış algılarla ailemize ve rahmetli kardeşime e, atılan iftiralar bizi bir kez daha yıktı. Bu olay tamamıyla e, planlanmış, bir kişi tarafından değil, Birkaç kişi tarafından, belki on kişi tarafından, belki beş kişi tarafından ta evimizden itibaren takip edilmiş bir olay. E, adliyeye gidilen aracımız kimsenin bilmesi imkansız. Bir gün önce alınan bir araç. Bu planlanmış bir e, cinayet. Tamam, biz hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanıyoruz. Kardeşimizin vadesi yetmiş. Orada rahmetli olacakmış, olmuş. Ona biz e, isyan etmiyoruz. Ama lakin bu şekil e, yanlış ifadeler, yanlış yorumlar, bunlar bizim ailemizi ve bizi e, lekeliyor. Bizim hiç kimsenin bir şeyine ihtiyacımız yok. Biz kendi acımızı yaşarken bir de bu tür iftiralarla yıkılıyoruz. Bu kişiler hakkında da gerekli müracaatlarda bulunduk. Gerekli şeyleri devletimize güveniyoruz. Cezasını devletimiz tarafından verileceğine inanıyoruz. Bu vatandaş demiş ki namus davası. Ya kardeşim, namus davası üç sene, beş sene, on sene sürmez. Biz Anadolu insanıyız. Namus davası beş dakika sürer, on dakika sürer, bir saat sürer. Kan davası otuz sene sürer, yüz sene sürer. Kan davasını insan bekler. Kendince müsait gördüğü yerde öcünü alır. Ama namus davası bizlerde beklemez. Yani bu namus davasına döküp de bizi rencide etmenin bir anlamı yok.
İsmim Serkan Özcan. Gökhan'ın abisiyim. Kardeşime atılan iftiralar vardı. Biz kendi acımızla savaşırken, kendi acımızla uğraşırken, bizi rencide eden olay, biz acımızı yaşarken asılsız haberlerle bize çamur atılıp kendi işlemiş olduğu cinayetin cezasını hafifletmeye çalışarak ölmüş gitmiş gerçek dünyadaki çocuğa ve ailemiz adına bir iftira atıldı. Bu bizi üzdü. Bu bizi üzdü. Sonra bu cinayetin sebebi, yani bir kişiyle yapılacak bir iş değil bu. Çünkü cinayete kan davası, pardon, namus davası, eşimi taciz etti, alıkoydu falan filan gibi öyle haberler çıkarmışlar. Öyle hiçbir asla alakası yok. Bu olayı mahkemede kanunu, mahkemede devletten büyük kimse yok. Doğru mu abicim? Mahkeme araştırdı. Gökhan'la alakalı hiçbir suç, hiçbir delil yok. Alıkoyma yok, şantaj yok, tehdit yok. Gökhan kendini mahkemede savunmak için, yani benim böyle hiçbir olayla alakam yok, olmamıştır diye kendini temize çıkarmak için kızın Gökhan'a atmış olduğu fotoğraflar var. Kızın Gökhan'a atmış olduğu mesajlar var. Hepsinin de telefonda duruyor, silinmemiş. Allah'tan silmemiş. Gökhan kendini temize çıkarmak için mahkemeye bunların çıktısını alıp sunuyor. Mahkeme Fotoğraflar uygunsuz olduğu için bunları mahkemeye kendini hani Gökhan temize çıkarmak için sunuyor ya. Ondan dolayı Gökhan ceza alıyor. üç yıl altı ay gibi. Tam üç yıl altı ay ceza almış. Bundan da ceza vermemiş, yatar vermemiş. Çünkü Gökhan'ın sicilinde herhangi bir bozukluk yok. Hiçbir suça karışmamış. En ufak bir yanlışı yok. Ondan dolayı Gökhan'a ceza vermemiş ve mahkeme çıkışı mahkeme çıkışı kız tehdit etmiş. Hakim Bey'e demiş ki, Hakim Bey siz bunu salıveriyorsunuz. Ya bu beni öldürecek ya ben bunu öldüreceğim demiş. Bugün demiş. Bugün ya bu beni öldürecek ya ben bunu öldüreceğim demiş. Burada özür dileyerek söyleyeyim de e, hakimin de biraz suçu var. Adliyede koskoca devletin makamında açık açık alanen tehdit ediyor. Sen bu bayanı nasıl bırakıyorsun? Ve bu bayan yanında getirdiği birkaç kişilerle çocuğu tehdit ediyor. Yani e, takip ediyor. Evden mi takip etti? Adliyenin içinde mi gösterdi, birilerine takip etti? Ne yaptıysa yapıyor. Çıkışta da bu olay yaşanıyor. Bunun artısında bunun artısında televizyonlarda haberler çıkıyor. Böyle böyle yalan yanlış haberler yapıyorsunuz, bize dönün diye. Kaydım aldılar, dönmediler. Bir daha aradım, dönmediler. Ben kendim ve ailem adıma avukatlarıma gereken talimatlar verildi. Yalan yanlış haber yapan şahıslardan da, kişilerden de, programlardan da ailem adına gereken avukatlarımla neyse yapılacak. Bizim maddi hiçbir ihtiyacımız yok. Buradan da söylüyorum. Maddi hiçbir talebimiz yok bizim. Biz buradan gereken neyse yapacağız. Yüce Mahkemeye, devletimize güveniyoruz. Orada çıkıp yalan yanlış haberler yapıp burada katil kim? Bir yandan da devlete hakaret ediyor, suç duyurusunda bulunuyor. Versene kardeşim beş on yıl ceza, ben olsam daha fazlasını yapardım falan. Ben buradan daha değişik konuşmalar istemiyorum. Devletten büyük kimse yok. Biz devletimize güveniyoruz. Bugüne kadar hakime, devlete, savcıya aykırı hiçbir işlem yapmamışız. Bugünden sonra da yapmayız. Fakat bunda namus davasına döküp de kendilerini aklamaya çalışmasınlar. Biz elhamdülillah Anadolu çocuğuyuz. Namus davası beklemez güzel abim. Namus davası hiçbir dakika beklemez. Kan davası herkes bekler. on sene, yüz sene, elli sene bekler. Ama namus davası beklemez. Kendimizden bir şüphemiz yok. Atılan iftiralar bizi bir kez daha yıkmıştır. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.